İstanbul'da Fatih Camii'nde toplanan bir grup Cuma namazı ardından Mısır'daki darbe karşıtı gösterilere destek vermek üzere bir protesto eylemi düzenledi. Gösteri, Mısır'da bir mahkemenin devrik Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye destek vermek amacıyla düzenlenen eylemlere katılan yirmi bir kadını on birer yıl hapis cezasına çarptırması ardından düzenlendi.
Kadınlara yapılan zulüm özellikle bizi yaradan derinden yaralıyor. Biz rahat uyuyamıyoruz. Ve şunlar o, o kızlarımız, o öğrencilerimiz, kadınlarımız o demir parmakların arkadaysa biz de onlarla beraber oradayız yani. Biz burada, biz de özgür değiliz. Biz de rahat değiliz. Ve manevi bir şekilde de olsa orada onların yanında olduğumuzu göstermek için buradayız.
Mısır'da yargılanan kadınlar gibi beyaz giysiler giyen göstericiler Muhammed Mursi lehine sloganlar attı.
Cuntaların, darbelerin karşısında olduğum için buradayım. Haklının yanındayım. Buna inanıyorum. Allah'ın yanındayım. Allah'ın izniyle. Buna inanıyorum. O yüzden buradayım.
Kalabalık grubun sloganlarla devam eden yürüyüşü Saraçhane Parkı'nda yapılan konuşmalarla sona erdi.